Geç diyelim. Evet, deneme çekimlerine devam ediyoruz. Şu an ETS Plus'tayız. E sesi ve L sesini birleştirme çalışmaları yapacağız. Heceler oluşturacağız. Bir E sesi yazıyoruz. E. Arkasından bir tane L sesi yazıyoruz. İkisini birleştirerek okuyoruz. El, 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 el. Şimdi L sesini başa alıyoruz. L, E. Okurken L şeklinde okuyoruz. L, L. Bakın ne oldu? El, L, elle. Evet, kaydımızı durduralım. Hala problemler var.